İrfan Değirmenci ana habere ağzında bantla çıktı. İşte nedeni. RTÜK Halk T V'ye ceza verdi. Sunucu İrfan Değirmenci ise RTÜK'ün cezasını protesto etti. Değirmenci akşam haberlerine ağzı bantlı olarak çıktı. Halk T V sunucusu İrfan Değirmenci, Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'nun Halk T V'ye para ve Sözüm Var isimli programa beş kez program durdurma cezası vermesini protesto etti. Akşam haberlerine ağzı bantlı olarak çıkan Değirmenci, ağzımızı bantlasalar, elimizi kolumuzu bağlasalar, anlatacaklarımızı bir şekilde anlatmaya devam ediyoruz dedi. RTÜK üyesi Okan Konuralp, Halk T V'ye Para ve Sözüm Var isimli programa beş kez program durdurma cezası verildiğini duyurdu. Konuralp Twitter üzerinden yaptığı açıklamada RTÜK Ali Rıza Arslan'a oğlunun kemiklerinin yedi yıl aradan sonra torba içinde teslim edilmesine ilişkin değerlendirmeleri terörün amaçlarına hizmet eden sonuçlar doğuracak nitelikte kabul etti. Halk T V'ye para ve beş program durdurma cezası verdi. Sözüm Var programında RTÜK İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun küçük düşürüldüğü gerekçesiyle de Halk T V için iki ayrı dosyadan para cezalarına hükmetti. Programlar Medya Mahallesi, Sözüm Var. Üç ayrı karara da Sayın İlhan Taşçı'yla birlikte karşı oy kullandığımızı kamuoyunun bilgisine sunarım ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.